altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nun onuncu maddesine göre kişisel verilerin elde edilmesi sırasında veri sorumluları veya yetkilendirdiği kişilerce ilgili kişilerin bilgilendirilmesi gerekmektedir. Veri sorumluları veya yetkilendirdiği kişilerce yapılacak bilgilendirmenin asgari olarak şu konuları içermesi gerekmektedir. Veri sorumlusunun ve varsa temsilcisinin kimliği, kişisel verilerin hangi amaçla işleneceği, kişisel verilerin kimlere ve hangi amaçla aktarılabileceği, kişisel veri toplamının yöntemi ve hukuki sebebi ve ilgili kişinin kanunun on birinci maddesinde sayılan diğer hakları. Veri sorumlusu ya da yetkilendirdiği kişi tarafından sözlü, yazılı veya elektronik ortam vasıtasıyla aydınlatma yükümlülüğü yerine getirilebilir. Aydınlatma sırasında ayrıca şu usul ve esaslara uyulması gerekmektedir. İlgili kişinin açık rızasına veya kanundaki diğer işleme şartlarına bağlı olarak kişisel veri işlenen her durumda aydınlatma yükümlülüğü yerine getirilmelidir. Bilgilendirmenin mutlaka verinin işlenmesinden önce yapılması gerekir. Bilgilendirme yapılırken elde edilen verilerin hangi amaçla kullanılacağı açıkça belirtilmeli, kişinin anlayamayacağı terimler ya da okumakta güçlük çekeceği oranda küçük puntolar kullanılmamalıdır, eksik, ilgili kişileri yanıltıcı ve yanlış bilgilere yer verilmemelidir. Kişisel veri işleme amacı değiştiğinde bu amaç için aydınlatma yükümlülüğü ayrıca yerine getirilmelidir. Sicile kayıtlı veri sorumluları bakımından ilgili kişiye verilecek bilgiler sicile açıklanan bilgilerle uyumlu olmalıdır. İlgili kişinin bu yönde bir talebi olmasa da aydınlatma yapılır. Aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirildiğinin ispatı veri sorumlusuna aittir. Aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmesi esnasında hukuki sebebin açıkça belirtilmesi gerekmektedir. Aydınlatma yükümlülüğü kapsamında kişisel verilerin aktarılma amacı ve aktarılacak alıcı grupları belirtilmelidir. Kişisel veri işleme faaliyetinin açık rıza şartına dayalı olarak gerçekleştirilmesi halinde aydınlatma yükümlülüğü ve açık rızanın alınması işlemlerinin ayrı ayrı yerine getirilmesi gerekmektedir. Aydınlatma yükümlülüğü kapsamında kişisel verilerin hangi yöntemlerle elde edildiği açık bir şekilde belirtilmelidir. Farkında ol, güvende kal.